Ekranlara geliyor değerli izleyenler. Az önce bağlantı yaptığımız noktadayız şimdi. 60 yaşındaki Samir isimli yetişkin enkaz altından çıkarılacak, bir güvenlik koridoru oluşturuldu. Şimdi son bilgileri bize bölgede bulunan Rasih Turanoğlu aktaracak.
Evet, yaklaşık 4 saatlik bir bekleyiş vardı Hacı Ali Apartmanı'nda ve işte o bekleyişin nihayetine doğru geldik. Birazdan Hacı Ali Apartmanı'nda yaşama tutunuşa şahit olacağız. Biraz önce oğlu babasının yanından ayrıldı. Oğlu hemen enkazın yanı başındaydı. Babasıyla sürekli konuşuyordu. Babasına su ikram ediyordu. İşte biraz önce oğlu babasının yanından ayrıldı ve birazdan da babası Samir isimli kişi buradan gelecek. Yaşam koridoruna ilişkin son hazırlıklar tamamlandı. Tamam. Oradaki askerlerin, oradaki polislerin, oradaki arama kurtarma ekiplerin bekleyişleri sürüyor ve birazdan da buradaki çıkış söz konusu olacak ve buradaki Samir isimli kişi ambulansa aktarılacak. 4 saatlik bir bekleyiş söz konusuydu burada. 141 saat 6 gün geride kaldı. Oldukça uzun bir süre. İşte o sürenin nihayetinde burada birazdan bu çıkış söz konusu olacak. Bekleyiş sürüyor şu anda. 4 saat geride kaldı ve bu 4 saatin ardından buradan çıkışı birazdan göreceğiz. Buradan yaşama tutunuşu birazdan göreceğiz. Çok uzun bir süre aslında, 6 gün 141 saat, ancak buradaki kişi, Samir isimli kişi yaşama tutundu ve yaklaşık 4 saat önce yaşam emaresi tespit edildi. Bu tespitin ardından burada arama kurtarma çalışmaları Hacı Ali Apartmanı'nda yoğunlaştırıldı ve bu 4 saatlik çaba neticesinde birazdan buradaki yaşama tutunuşa şahitlik edeceğiz. Şu anda yerdeki parçalar da toplanıyor ve birazdan içerideki çıkışa şahitlik edeceğiz. Umut dolu bekleyiş sürüyor. Evet, umut diyoruz çünkü umuttan başka bunun bir açıklaması yok. İçerideki kişi için bir umut, dışarıda bekleyenler için bir umut, arama kurtarma ekipleri için bir umut, tüm Türkiye için bir umut. O umut her saatte aslında tazeleniyor çünkü 100 saati geçti, 110. saatte, 120. saatte, 130. saatte kurtarılan, hayata tutunan kişiler oldu. İşte şu anda da 141. saatteyiz ve 141. saatte bir hayata tutunuşa şahitlik edeceğiz. Bir karanlıktan aydınlığa çıkışa şahitlik edeceğiz. Şu anda gece yarısı, hava karanlık ancak içerisi daha da karanlık. Bu aydınlığa çıkışı göreceğiz.
Evet, şu anda bir uyarı yapılıyor. İçerideki depremzedenin yaşının 60'lı yaşlarda olduğu için çok yüksek ses çıkarılmaması ve onun ürkütülmemesi telkin ediliyor askerler tarafından ve bu telkinin ardından şu andan telkinler devam ediyor. Lütfen yüksek sesle, alkışla buradaki çıkışı endişeye, çıkan kişiyi endişeye sevk etmeyelim şeklinde uyarılar söz konusu oluyor ve buradaki bekleyiş sürüyor. Şu anda da yaşam koridoru içerisine battaniyeler açılıyor ki herhangi bir geçiş esnasında aksama söz konusu olmasın diye, herhangi bir düşüş söz konusu olmasın diye şu anda battaniyeler de açılıyor yere ve içeriden 4 saatlik bekleyişin, 4 saatlik çalışmanın ardından 60'lı yaşlarda Samir isimli kişi Hacı Ali Apartmanı'ndan çıkacak. Karanlıktan aydınlığa doğru, yaşama doğru bir geçişe şahitlik edeceğiz şu anda. 141 saattir enkaz altındaydı ve 141. saatten 142. saate geçerken burada hayata tutunuşuna şahitlik edeceğiz. Şu anda sessizlik çağrıları yapılıyor ve birazdan çıkışa şahitlik edeceğiz. Ayağı oradaki bir enkaz alanına sıkışmıştı Samir isimli kişinin ve bu sıkışma nedeniyle çalışmalar biraz aslında zor oldu. Çünkü onu sağlıklı bir şekilde çıkarabilmek, ayağını o noktadan kurtarabilmek için ekipler büyük bir titizlikle çalıştılar ve bu çalışmanın neticesinde 4 saat süren o hassas, o dikkatli çalışmanın neticesinde buradaki kurtuluşa birazdan şahitlik edeceğiz. 6 gün 141 saat geride kaldı ve bu 141 saatin ardından bir kurtuluşa daha şahitlik edeceğiz. Buradaki bekleyiş sürüyor. Öncesinde tespit çalışmasının ardından burada alan içinde genişletme çalışmaları yapıldı. Sonra güvenli hale getirildi bu bölge, çıkarılacak bölge. Vinç yardımıyla yukarıdaki herhangi bir sarkmanın engellenmesi için çalışmalar yürütüldü ve ekipler titiz çalışmaya başlandı. Evet, şu anda uyarılar da yapılıyor güvenlik koridorunda bulunan kişilere taşırken lütfen hassas olun, lütfen dikkatli olun şeklinde uyarılar yapılıyor ve sessiz olunması hususunda uyarılar yapılıyor. Çünkü yoğun bir sesle birlikte çıkan kişinin endişeye düşeceği hususunda bir uyarı var burada ve çıkarıldığı an itibariyle lütfen sessiz olalım şeklinde uyarılar da yineleniyor. Hacı Ali Apartmanı'nda, Kahramanmaraş'ta birazdan bu hayata tutunuşa şahitlik edeceğiz. Enkaz altından çıkışa şahitlik edeceğiz. 4 katlı bir apartman, cadde üzerinde, Malik Ejder Caddesi üzerinde bir apartman, sağında ve solunda apartmanlar bulunan bir apartman, altında dükkanlar bulunan 4 katlı bir apartman. İşte o 4 katlı Hacı Ali Apartmanı'nda Samir isimli kişi 60'lı yaşlarda ve birazdan çıkışı gerçekleşecek. Bunun bekleyişi sürüyor.
Evet, şu anda geliyor. Ekipler tarafından hazırlıklar tamamlandı ve şu anda karanlıktan aydınlığa bir çıkışa şahitlik edeceğiz. Hacı Ali Apartmanı'nda 141. saatte tarihi bir ana, heyecanlı, umutlu bir ana tanıklık edeceğiz. Evet, şu anda sedye içeriden çıkıyor. Kameraman arkadaşım Muratcan Reyhan da ekrana taşıyor. Şu anda 141. saatten 142. saate geçtik ve şu anda evet 142. saatte bir kişi daha hayata tutunuyor. Kahramanmaraş merkezde o hayata tutunuşa da şu anda biz şahitlik ediyoruz. 60'lı yaşlarda Samir isimli bir kişi şu anda yaşam koridorundan adım adım hayata taşınıyor. Ambulansa doğru götürülüyor. Şu anda da ekrana taşıyoruz. 142 saatlik bir bekleyiş, 6 günlük bir bekleyiş ve o bekleyişin nihayetinde, 6 günlük bekleyişin nihayetinde şu anda burada bir hayata tutunuşa şahitlik ediyoruz. Ve gerçekten heyecan, gerçekten heyecan dolu anlar. Şu anda serumla takılmış 60'lı yaşlarda bir kişi ve şu anda ambulansa doğru taşınıyor. Ambulansa doğru taşınıyor. Evet. 6 gün geride kaldı. 142 saat geride kaldı. Hazin depremin ardından ve 142 saatin ardından bir hayata tutunuşa daha da şahitlik ediyoruz. Hacı Ali Apartmanı'nda 60'lı yaşlarda bir kişi, Samir isimli bir kişi hayata tutunuyor. Tabii 4 saat önce tespit edilmişti yaşam emaresi olduğu. Oğlu yanına gitti, enkazın yanı başına gitti. Babasıyla sohbet etti. Babasıyla sohbetinin ardından babasına su ikram etti. Ve o ikramın ardından da ekiplerin çalışmaları daha da hız kazandı. Ve 4 saatin ardından da burada ne mutlu ki, şükür ki yaşam emaresi örüldü ve şu anda alkışlarla, tekbirlerle buradaki coşku yüzlerce kişi tarafından hayata geçiriliyor. Şu anda görüyorsunuz arama kurtarma ekiplerinin birbirine sarılışlarını görüyorsunuz. 4 saat boyunca çabaladılar, gayret gösterdiler ve 4 saat sonunda şu an onları gözlerindeki mutluluğu görebiliyorsunuz. Gözlerindeki mutluluğu görebiliyorsunuz. 4 saatin ardından o emeğin nihayetindeki mutluluklarını görebiliyorsunuz. İtfaiye ekipleri, askerimiz, polisimiz, AFAD'ımız, UMKE ekipleri şu anda gözlerindeki saadeti görebiliyorsunuz. Hüznün ardından bir mutluluk bu. Hüznün ardından bir saadet bu. Umutlar hiç bitmedi belirtiliyor ve Ve 4 saatin ardından buradaki mutluluğu, buradaki huzuru, buradaki saadeti tarif edemeyiz aslında. Yani bir bekleyişti, uzun süreli bir bekleyişti ve o bekleyişin ardından burada şu anda kendilerini de tebrik ediyorlar aslında. Çünkü 4 saat boyunca çalıştılar, 4 saat boyunca çabaladılar ve o 4 saatlik çalışmaların neticesinde burada 142 saatin ardından 6 günün ardından Samir isimli kişi hayata tutundu. Karanlıktan aydınlığa çıktı. Buradaki heyecan, buradaki huzuru tarif edilemez ve şu anda da o 142 saatlik bekleyişin ardından gözlerdeki yaşları da görebiliyoruz aslında. Gözlerdeki yaşları da görebiliyoruz.
Bize yardım eden bütün insanlara çok teşekkür ediyoruz. Şunun farkındayız. Sağ olasın. Şunun farkındayız. Yani sadece buraya gelemeyip, elinden bir şey gelmeyip, maddiyat bir şey yollayamayıp ama gönlü burada olan insanlar da vardır. Tüm insanların burada bizlere yardım etmeye çalıştığının farkındayız. Herkese çok teşekkür ediyoruz. Bu bizim için çok iyi bir moral oluyor. Çok teşekkür ediyoruz herkese.
Evet, şu anda gözlerdeki yaşa görebiliyorsunuz değerli izleyiciler. 142 saatin ardından, 6 günün ardından Kahramanmaraş merkezde Hacı Ali Apartmanı'nda 60'lı yaşlarda Samir isimli kişi karanlıktan aydınlığa çıkarıldı diyelim ve sözü yeniden size bırakalım.
Gerçekten duygu